Tellioğulları Multistar maçının ardından iki ekibin kaptanları yanımızda. Çok dişe diş bir mücadele oldu. Bir taraf attı, öbür taraf kovaladı. Sürekli olarak mücadele halindeydiler. Evet Gökhan Kaptan, maç 2-2 bitti. Rövanş muhabbeti vardı işin içinde. Rövanş alamadınız ama gerçekten hem dostane hem de izlenebilitesi çok yüksek bir maç oldu. Sence nasıl bir maçtı?
Öncelikle tekrardan kamerayı buradan Tellioğulları takımı şampiyon yaptıkları için tebrik ediyorum buradan kendilerini. Daha önce de belirtmiştim. Tellioğulları iyi bir takım. Herkese örnek olabilecek bir takım. Hem takım kalitesi olarak hem de futbol olarak örnek takımlar. Biz de iyi takımız. Elimizden geldiğince mücadele ediyoruz. Bunu herkese göstermeye çalışıyoruz. Bugün çok değişik bir kadroyla geldik. Yeni oyuncular kaynaşmaya çalışıyoruz. İnşallah ileride çok iyi bir takım olacağız. Daha iyi takım olacağız. Tellioğulları'na başarılar diliyorum buradan tekrardan. İnşallah bu sene tekrar finale oynayıp Tellioğulları'yla İstanbul finalinde karşılaşmak istiyoruz. Onlara başarılar diliyorum.
Evet Kamer Kaptan, sanıyorum geçen hafta bir mağlubiyet vardı. Bu hafta bir beraberlik oldu. Sence takım ne halde? Hani şampiyonluktan sonra sence nasıl bir gidişat izliyorsunuz?
Yani dediğimiz gibi biz geçen sene de aynı mantaliteydi. Keyif almaya geliyoruz. Parantez açayım ben biraz konuşup. Biz bu sene 7 senedir bu ligdeyiz. Gerçekten Gökhan Kaptan'ın takımı, Multistar gibi takımların buraya kesinlikle yakıştığını düşünüyoruz. Hem iyi futbol oynayıp hem centilmen olup hem öne geçse de geriye düşse de yani kesinlikle centilmenlikten ödün vermeyen takımları bu lige bekliyoruz. Multistar'dan da bunlar bir örnek. Her zaman ne zaman isterlerse keyif yaparak tekrar tekrar oynayabileceğimiz rakiplerdir. Takım arkadaşlarıma ne zaman söylesem düşünmeden al kaptan dedikleri takımlardır. İnşallah böyle takımlar çoğalır. Centilmence güzel. Yenilseler de keyif alıyorlar, yenseler de keyif alıyorlar. İnşallah dediği gibi finali beraber oynarız. Bizim takıma gelince elimizden geleni yaptık. Kaçırdık, onlar da kaçırdı. Önemli olan buraya bir saatimizi ayırıyorsak zevk almaya bildik. Çok güzel maç oldu. Kazanırız kaybederiz problem değil. Playoff'a kalırız kalmayız problem değil. Amaç beraber olmak. Bu sene de takım böyle gidiyor. Hiç problem değil yani. Dediğimiz gibi önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Evet, teşekkürler, iyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.